Nevşehir'in Derinkuyu ilçesinde Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yürütülen 126 konuttan oluşan TOKİ ikinci etap çalışmalarının kesintisiz olarak devam ettiği belirtildi. Derinkuyu Belediye Başkanı Taner İnce, birinci etabı tamamlanarak vatandaşlara teslim edilen TOKİ konutlarının ardından ikinci etap 126 konutun inşaat çalışmalarının aralıksız devam ettiğini belirterek projenin en kısa süre içerisinde tamamlanmasıyla hak sahiplerine konutların teslim edileceğini ifade etti. Başkan İnce açıklamasında TOKİ ikinci etapta sona doğru 126 adet konuttan oluşan TOKİ ikinci etap projemiz kesintisiz devam ediyor. Projemiz en kısa sürede tamamlanarak hak sahiplerine evleri teslim edilmeye başlanacak. Üçüncü etap TOKİ girişimlerine başlanmış olup gelişmelerden kıymetli vatandaşlarımız haberdar edilecektir dedi.